Kıymetli izleyicilerimiz, herkese yeniden merhabalar. Artık bültenimizin sonuna doğru yaklaşırken önemli bir konuyu daha bugün sizlerle birlikte ele alacağız, değerlendireceğiz. Evet, kurutulmuş gıda pazarı, gıda kurutma sanayisini konuşacağız bugün efendim. Dünyada yaklaşık 55 milyar dolarlık bir kurutulmuş gıda payı pazarı var. Ancak Türkiye'ye baktığımızda bu pazardan ne kadar bir pay alıyor diye sorduğumuzda 1,5 milyar dolardan bahsediyoruz ki Türkiye gibi sebze, meyve zengini, cenneti bir ülkeden bahsediyoruz. Evet, kayısı, incir, üzüm belki kurutulmuş gıda olarak iyi bir katma değerle dünyaya ihraç ettiğimiz ürünler, ancak diğer meyve sebzelerimizde de bunu yapabilir miyiz? Öncelikle bunu konuşacağız. Özel bir canlı yayın konuğumuz var şimdi ekranlarımızın diğer ucunda. Gıda Kurutma Sanayicileri Derneği Başkanı Sayın Mustafa Güngör bizimle birlikte yayınımızda sorularımızı cevaplayacak. Mustafa Bey, öncelikle size bir merhabalar diyelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Merve Hanım, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Aslında önemli bir konu. Son yıllarda oldukça revaçta olan bir konu. Kurutulmuş gıda tüketimi, kurutulmuş gıdaya olan talep her geçen gün artıyor. Yayını açarken de söyledik, siz bir gazeteye demecinizde bahsetmişsiniz. 55 milyar dolarlık bir pazar payından bahsediyoruz tüm dünya genelinde. Türkiye bu pazar payından ne kadar pay alabiliyor? Biraz da kurutulmuş gıda pazarı üzerine konuşursak sizinle.
Tabii ki. Şöyle izah edeyim. Şimdi bu 55 milyar dolarlık bir pazar şu anda resmi olarak belirlenebilen, tabii gayri resmi daha yüksek bir pazardır. Türkiye geçtiğimiz sene 1,5 milyar dolara yakın bir ihracat yapabildi. Kurutulmuş meyve ve sebze sektörü veya kurutulmuş gıda sektörü diyelim. Fakat burada aslında 1,5 milyar doların çok çok üstünde bir ihracat yapma imkanımız var. Bizim ülke olarak hem sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi toprağımız müsait, iklim koşullarımız müsait ve dünyanın her tarafında yetişebilen meyve sebzeler Türkiye'de yetişiyor. Bununla beraber Hem iç sularımız hem dış sularımız var. Yani hem tatlı su hem tuzlu su konusunda da bir cennet ülkemiz. Ve çok ciddi çeşitlilik var. Balıkların da aynı şekilde kurutulması ve kurutulduğu takdirde daha katma değerli olarak ihraç edilmesi söz konusu. Burada mesela Balkan bölgesinde ve Slav bölgesinde ciddi manada kurutulmuş balıkla ilgili bir kültürleri var. Avrupa bölgesinde kurutulmuş meyve sebze konusunda ciddi bir kültüre sahipler. Aynı şekilde yine peynir grubu, mantar grubu, bunların hepsiyle ilgili kurutma ve kuruttuğunuz ürünleri ihraç etme imkanınız var. Üretici olarak baktığınız zaman. Ve taze olan ürünü kuruttuğunuz zaman kazancınız da 10 kat daha da fazla vaziyette oluyor. Yani burada hem üreticinin ekonomisine katkı sağlıyor hem ülke ekonomisine katkı sağlıyor. 1,5 milyar dolar dediğimiz zaman da evet çok iyi bir rakam gibi görünüyor. Fakat 1,5 milyar doların çoğu zaten baktığınız zaman %80-85'i kayısı, incir, domates, üzüm ve aslında çok fazla katma değere sahip olmayan ürünler.
Üzüm.
Yani bu ürünlerde hepsi değerli ürünlerdir.
Şunu sorsak hemen, mesela bizim bildiğimiz kayısı, incir, üzüm başta geliyor.
Ama
Zaten Türkiye'de söz sahibi bu ürünleri kurutulmuş bir şekilde dünyaya ihraç ederken. Peki bilmediğimiz ürünler neler? Yani bu ürünlerden nasıl bir katma değer yaratabiliriz?
ya mesela neler var? Bugün ülkemizde Adana'mızın karpuzu var veya Diyarbakır'ın karpuzu var veya İstanbul'a yakın Adapazarı'nda ciddi bir karpuz üretimi var. Karpuz cips haline getirilebilir. Bununla beraber nektarin ve şeftali cips haline getirilebilir. Bununla birlikte narenciye grubu. Bugün genel itibariyle meyve cipsi dediğimiz zaman elma cipsi akla geliyor. Ki elma cipsinde de ciddi bir üretim potansiyelimiz var ve haliyle bunların kurutularak ticaretinin yapılmasıyla ilgili ciddi faydalar sağlayacaktır ülkemize ekonomik olarak üreticiler. Geçtiğimiz sene 400 bin ton elmanın dalında çürüdüğünden bahsediliyor. Yani bu çok ciddi bir rakam ve bunun karşılığı eğer ki yani tek olarak düşünmeyelim, konvansiyonel iyi tarım uygulaması ve organik üretim veya Avrupa'da biyo sertifikayla şey yapılan, satışı gerçekleştirilen ürünler olarak hesaplarsak 2 milyar dolarla 6 milyar dolar arası bir para cebimize girebilecekken ülke olarak biz bunu toprağa gömdük.
Şunu sorabilirim. Sadece elmadan mı bu rakam yoksa totalde mi?
Bu sadece elma için. Bakın ben size başka bir şey söyleyeyim. Az önce bahsetmiştiniz, Edip Bey'den bahsettiniz, fındık üreticileri, ihracatçıları ile ilgili. Edip Bey de iyi bilir ve Doğu Karadeniz bölgesinde mesela geçtiğimiz sene %25 oranında TÜİK verilerine göre meyve ziyan olmuş, çürümüş, değerlendirilememiş. Bu ÇKS kayıtlı, yani çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olan kişilerin üzerinden alınan veri. Bunun en az 2 katı veya 2,5 katı da bunun haricinde olanı düşünün. Çok ciddi bir zayiat var. Özellikle mesela Doğu Karadeniz bölgesinde ve çok bakir bölgedir. Orada ben bir ziraat odası başkanıyla konuşmuştum. Mustafa Bey dedi %25 ne ki dedi. Ben size söyleyeyim en az dedi %85 dedi. Burada dedi meyveler dalında çürüyor. Benim bizzat şahit olduğum mesela Satsuma mandalinası var ki üzerine basa basa söylediğim milli değerimizdir. Şu anda Gürcistan Satsuma mandalinası ile ilgili devasa bağlar yapıyor. Mandalinaları kurutarak ihraç ediyor. Ama Karadeniz'e gidin bakın mandalinalar yerlere serpilmiş vaziyette. Kimse toplamıyor bile. İsteseniz buyurun toplayın ağacından. Maalesef.
Evet, yani biz aslında belki bu çöpe giden dallarda çürüyen meyvelerimizden yaş sebze ve meyve ihracatına göre kurutarak çok daha ciddi bir katma değer yaratabiliriz. Ki baktığımızda raf ömrü de daha uzun. Bu da aslında bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor değil mi? Bu ürünlerin raf ömrünün uzun olması.
Tabii ki zaten burada şöyle bir şey var. Benim hep söylediğim, özellikle ben tabii bir yandan da bir gıda kurutma makinesi imal eden bir şirketiz. Haliyle bize arayıp hani bu konuyla ilgili olarak ne diyorsunuz, tavsiye eder misiniz diye soranlar var. Onlara ben hep şunu söylüyorum. Diyorum ki bir seçim yapacaksınız. Ya sadece üreten ve gününü kurtarmaya çalışan kişi olacaksınız veya patron olacaksınız. Yani patron ya sizsiniz ya halci. Burada ürünü ürettiniz. Maksimum bir hafta içinde satmanız lazım ki bazı ürünlerde aynı gün içinde, bazı günlerde, bazı ürünlerde 2 gün içinde hemen elinizden çıkarmanız gerekiyor. Yoksa ziyan oluyor.
Elbette.
Halbuki bunu kurutmuş olsanız isterseniz 2 sene sonrasında satın. Ve sattığınız sırada da çok daha kâr marjınız yüksek olarak satıyorsunuz. Bir başka husus, taze satarsanız sizden alacak müşteri halcidir, komisyoncudur, başka bir şeydir.
Ne para verirse ona tamam demek zorundasınız. Ama kurutursanız siz ne derseniz ona karşı taraf evet demek zorunda. Çünkü artık ortaya bir kaliteli bir ürün çıkarmış oluyor.
Hemen şu soruyu sormak istiyorum. Peki sizin bahsettiğiniz gibi bu mandalinalardan, elmalardan, karpuzlardan ya da diğer ürünleri kurutarak katma değer yaratabileceğimiz sanayi ve teknoloji yeterli mi? Şimdi biz yaz sezonunda aslında Antep'te işte evlerin teraslarında, çatılarında o muhteşem görüntüleri görüyoruz. Biberi, işte farklı ürünleri kurutuyorlar. Bunun için doğal yöntemleri var. Ama bu katma değeri yaratmak için elbette ki sanırım bir teknoloji gerekiyor. Bu teknoloji Türkiye'de var mı?
Yani çok doğru temas ettiniz. Bu teknoloji Türkiye'de var.
Evet, sesi kesildi Mustafa Bey'in. Biz kurutulmuş gıda pazarını konuşuyoruz efendim.
Evet.
Evet.
Kusura bakmayın, bir şey oldu nedense.
Sesiniz gitti.
Evet, şöyle Türkiye'de geçmiş olduğumuz 2-3 seneye kadar doğru düzgün bu konuyla ilgili tam anlamıyla bir teknoloji yoktu. Zaten Türkiye'deki ihracatın bu kadar düşük olmasının sebebi de budur. Şu anda mesela bizim şirket olarak baktığınız zaman imal ettiğimiz, buluşunu gerçekleştirdiğimiz bir teknoloji var. Dünya çapında da patentlidir ve Türkiye'nin tek milli gıda kurutma teknolojisidir.
Evet, bir geliştirdiğimiz teknoloji var diyordu Mustafa Bey.
Evet.
Mustafa Bey, sesiniz kesiliyor.
Evet, burada
Hızlıca toparlarsak.
bu hemen kısaca toparlayayım. Buluşunu gerçekleştirdiğimiz teknolojide şu var. Birincisi zaten olmazsa olmaz bizim mutlaka diğer teknolojilerde de dikkat edilmesi gereken veya diğer kurutma yöntemlerinde dikkat edilmesi gereken hususlar diye bahsettiğimiz. Birincisi meyve kurumadan önce hiçbir kimyasal işlem uygulaması yapılmaması gerekiyor. Ön uygulama, ön işlem diye geçiyor ama bu kimyasal bir şeydir. Ve nihayeti bunun kanserojen oluyor. İkincisi kısa sürede kuruması gerekiyor. Kısa sürede değil uzun sürede kurursa aflatoksin ürer. Çünkü nem ve ısı değişkenliği olacaktır. Ve bu uzun sürelerde kuruma aflatoksin oluşturur ki bu işin pazarı ihracat ve aflatoksin varsa ürününüzde direkt olarak ürününüz size geri iade edilir. Bunun haricinde enerji sarfiyatı önemlidir. Enerji maliyeti ciddi manada dikkat etmesi gereken bir husustur ama hepsinden öte bir kimyasal kalıntı olmayacak. Kimyasal kalıntı olmaması için de ön kimyasal işlem uygulaması yapılmaması gerekiyor. Aflatoksin olmayacak. Aflatoksin olduğu takdirde de ürünleriniz geri iade olacaktır. Buna üreticilerin dikkat etmesi gerekiyor. Ya ben çok fazla reklama girsin istemediğimden dolayı bizim makinelerden, işlerden, şirketten bahsetmek istemiyorum. Sektörü burada aydınlatmak olan.
Evet.
Ama var, evet, Türkiye'de teknolojiler var. Yani bizim haricimizde de var.
Peki buna bir destekleme var mı? Yani devlet tarafından ya da bakanlık tarafından kurutulmuş gıda ile ilgili bir çalışma var mı? Siz görüşüyor musunuz? Son olarak buna çok kısa bir cevap alalım. Yayını bitireceğiz.
Tabii ki. Şöyle izah edeyim. Bugün Tarım Orman Bakanlığı, Tarım Kırsal Kalkınma Kurumu, Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı ayrı ayrı hibeler çıkıyorlar. Çıkmış oldukları hibelerde mesela önümüzdeki günlerde açıklanacak olan 2,5 milyon liralık %50 oranında bir hibe çalışması var. Tarım Bakanlığı'nın Kırsal Kalkınma Yatırımlarını Destekleme Programı. Bekleniyor inşallah herhalde bu ay içinde diye bekliyoruz ama bakalım kısmet. Onun haricinde Avrupa Birliği hibe programıdır. İPARD 1.250.000 euroluk %40 oranında bir hibe. Bunun haricinde kadın kooperatiflerini destekleme programı açıkladı Ticaret Bakanımız Muhtar Pekcan ve orada 200 bin liraya kadar %75 oranında, %90 oranında kadın üyesi olan kooperatifleri destekliyorlar. Keza KOSGEB'le ilgili genç girişimciler için bir çalışma var. Girişimcilik belgeniz varsa 100 bin lira, ileri girişimcilik 800 bin liraya kadar, kadınlar, erkekler de %70, kadınlar da %80 oranında. Yani var, ciddi manada teşvikler, hibeler var. Bizimle iletişime geçerlerse ben elimden geldiğince bilgi konusunda yardımcı olurum.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki katıldınız bu yayına Mustafa Bey. Önemli bir konuyu değerlendirdik sizlerle birlikte.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, devam ediyoruz. Evet efendim, bir yayının daha sonuna geldik. Tabii gün bizim için de bitmedi, sizler için de bitmedi. Aslında bizim için yeni başlıyor. Döneceğiz yarının gündemine, bültenini hazırlayacağız ekibimizle birlikte. Sizler için efendim bugün nelere aktardık diyecek olursak fındığı konuştuk. Çünkü Ekim ayında son 30 yılın en düşük ihracatı gerçekleştirildi. Bakıyoruz aslında soruları sorduğumuzda bir arz talep fiyat istikrarsızlığı olduğunu görüyoruz. Üretimde bir istikrarsızlıktan bahsediyoruz ki en fazla Döviz girdimizin sağlandığı tarımsal üretimlerden bir tanesi biliyorsunuz fındık, önemli bir üründen bahsediyoruz ki bu yıl sonu da görünen o ki ihracatta biraz iç piyasa ve dış piyasada pandemi sebebiyle talebin düşmesinden dolayı yine fındık satışları etkilenecek. Devreden fındıklar var geçtiğimiz yıldan. Bu yılda devredilecek gibi görünüyor. Piyasada bekleyen bu fındıklar ne olacak? Bunu da sorduk tabii ki. İhracatçılarımız ne yapacaklar bu süreçte? Ki fiyatlar açıklanırken aslında üreticiler biraz memnundu bu yılki fiyatlardan. Fındığı konuştuktan sonra dünya gıda kurutma pazarına aktardık biraz da. Türkiye'nin bu pazardaki payı ne? Meyve sebze cenneti ülkeden bahsediyoruz. Aslında her ürünümüzü kurutarak belki bu katma değerin içine ekleyebilir. Daha fazla döviz girdisi sağlayabiliriz. Evet, bir taraftan ithalat haberlerini veriyoruz sizlere. Aktarıyoruz işte Türkiye'nin yıllık ayçiçeği ihtiyacı 3 milyon ton ama bunun 1,5 milyon tonunu üretiyoruz. Geri kalan 1,5 milyon tonu ithal ediyoruz dedik. Mercimekten bahsettik. Mercimeği ithal ediyoruz dedik. Tohumda sertifikalı tohum üretiminde desteğe ihtiyacımız var dedik ama diğer taraftan da bu ithalata karşılık nasıl bir katma değer yaratabiliriz? Tarımsal üretimimizde, ürünlerimizde tüm bunları konuklarımızla birlikte konuştuk efendim. Bir yayının daha sonuna geldik. Yarın aynı saatte sizlerle birlikte olacağız. 9'da yine buradan Agro TV İstanbul stüdyolarından gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Ama dikkat çekmek istediğim önemli bir husus daha var. Biliyorsunuz İstanbul ve Ankara'da yeni kısıtlamalar geldi 65 yaş ve üzerine. Yani bu şu anlama geliyor. Ağır hasta sayımız da bugün 3000'in üzerindeydi. Daha fazla tedbirli olmamız gerekiyor. Vakalar çok arttı. Lütfen temizlik, maske ve mesafe kurallarına dikkat edelim. Yarın görüşmek üzere.